Beyaz ışık demeti prizmaya gönderildiğinde ışığın altı renge ayrıldığı ve bu ışınlar perde üzerine düşürüldüğünde renklerin kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olduğu görülür. Soru çözümlerinde bu renklerin sırası önemli olduğundan bu sırayı kutusu yamalı mı sözcüğünden anımsayabiliriz. Kırmızı, mavi ve yeşil renklere ana renk denir. Ana renklerin birleşmesiyle elde edilen renk beyazı verir. Kırmızı ve yeşil renklerin birleşimi sarı, mavi ve yeşil renklerin birleşimi siyan, kırmızı ve mavi renklerin birleşimi magenta, kırmızı, mavi ve yeşil renklerin birleşimi ise beyaz ışığı oluşturur. Birleştiğinde beyazı veren iki renge tamamlayıcı renkler denir. Sarı ve mavi renklerin birleşimi beyaz, magenta ve yeşil renklerin birleşimi beyaz, siyan ve kırmızı renklerin birleşimi beyaz ışığı oluşturur. Beyaz cisimler üzerlerine düşen tüm renkleri yansıtır. Beyaz bir cisim beyaz ışıkla aydınlatılırsa beyaz, yeşil ışıkla aydınlatılırsa yeşil, mor ışıkla aydınlatılırsa mor olarak görülür. Siyah cisimler üzerlerine düşen tüm renkleri soğurarak yansıtmaz. Cisimden göze ışık gelmediğinden cisim siyah olarak görülür. Göz, siyah cisimleri cisimlerin etrafındaki renkli cisimler sayesinde algılar. Beyaz ışık demeti ana renklerden oluşan herhangi bir cisim üzerine gönderildiğinde cisimler ana rengi güçlü, komşu renkleri zayıf olarak yansıtır. Göz, zayıf olarak yansıyan komşu renkleri algılayamaz. Bir cisim üzerine cismin rengine komşu olmayan bir renkte ışık gönderildiğinde cisimden ışık yansımaz. Göz cismi siyah olarak algılar. Sarı, magenta, siyan renklere beyaz ışık demeti gönderildiğinde cisimler yansıyan güçlü ışıkların renginde görülür. Sarı cisim kırmızı ve yeşil renklerden oluştuğundan sarı cisim üzerine kırmızı ışık gönderildiğinde cisim kırmızı, yeşil ışık gönderildiğinde ise yeşil olarak görülür. Magenta cisim kırmızı ve mavi renklerden oluştuğundan üzerine kırmızı ışık gönderildiğinde cisim kırmızı, mavi ışık gönderildiğinde mavi olarak görülür. Siyan cisim mavi ve yeşil renklerden oluştuğundan üzerine mavi ışık gönderildiğinde cisim mavi, yeşil ışık gönderildiğinde yeşil olarak görülür. Bir cisim üzerine sarı ışık gönderilirse farklı durumlar gözlenebilir. Bu sarı ışığın yapısından kaynaklanır. Çünkü sarı renk iki yolla elde edilir. Birincisi güneş ışığından elde edilen doğal, saf sarı ki bu renk sarı eşittir kırmızı artı yeşil olarak düşünülemez. Bu renk tek renktir. Bir renge ayrılamaz. İkincisi ise yeşil artı kırmızı renklerden yüzde elli oranında karıştırılması ile elde edilen sarıdır. Bu sarı renk cisimler üzerine düşürüldüğünde yeşil ve kırmızı olarak iki renge ayrılabilir.
Kırmızı, mavi ve yeşil renklere güneş ışığından elde edilen saf sarıyla bakıldığında ışık yansımayacağından cisimler siyah görülür. Kırmızı cisme kırmızı artı yeşil ışığın karışımından olan sarıyla bakıldığında kırmızı görülür. Yeşil cisme kırmızı artı yeşil ışığın karışımından elde edilen sarıyla bakıldığında yeşil görünür. Mavi cisme kırmızı artı yeşil ışığın karışımından elde edilen sarı ışıkla bakıldığında mavi cisimden ışık yansımayacağından cisim siyah görülür. Saydam renkli filtreler üzerlerine düşen renklerden kendi renklerini güçlü, komşu renkleri ise zayıf olarak geçirir. Göz zayıf renkleri algılayamaz. Hangi ışık güçlü olarak geçmişse cam filtreyi o renkte görür. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışın yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Doğrultusundan en az kırmızı, en fazla mor ışık sapma gösterir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte sınır açısı her renk için ayrıdır. Kırmızı ışık için sınır açısı en büyük, mor ışık için en küçüktür. K ortamından L ortamına geçişte yeşil ışık için sınır açısı teta'dır. Aynı açıyla K ortamından diğer renkler gönderildiğinde sınır açısı teta'dan büyük olanlar az yoğun ortama normalden uzaklaşarak geçerler. Sınır açısı teta'dan küçük olanlarsa teta açısıyla tam yansıma yapar. Küresel aynaların odak uzaklığı ışığın rengine bağlı değildir. Şekil birde asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçerek, şekil ikide uzantıları odaktan geçerek yansır.